Merhaba arkadaşlar. Çatıya devam ediyorum. Bu videoda hızlıca bir özelliği göstermek istiyorum. Yine footprint ile bir çatı çiziyorum. Bir önceki video ile aynı şekilde dikdörtgeni aldım, offsetledim. Çatım oluştu. Çatınızı çizdikten sonra aynı döşemedeki gibi base offset from level'dan bu çatıyı aşağı yukarı taşıyabilirsiniz. Birinci göstereceğim buydu. Atlamış olmayalım. Diğeri de e, cutoff level. Bunu da şu an biz level ikiye çizdik çatımızı. Burada da görünüyor. Cutoff level'ın da mesela level iki diyorum yine. Ne işe yaradığını hemen göstereyim. elli diyorum. Cutoff offset'te. Gördüğünüz gibi çatıyı aslında kesti. Nerede kesti? Level iki artı ellide kesti. İsterseniz yeni bir level oluştur oluşturabilirdiniz. Level üç diye bir level oluşturdunuz buraya. Direkt level üçte de kesebilirdiniz. Bu da yine farklı tipte çatılar yapmak için bu özelliği kullanabilirsiniz. Mesela daha da e, böyle düşük eğimle başlıyordur. Şunu yüz diyeyim mesela. Düşük eğimle şöyle başlayan bir çatı vardır. Tam şu sınırda başka bir çatı daha çizersiniz. O daha yüksek eğimle devam ediyordur. O zaman mesela bu özelliği kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Cutoff level. Bu da güzel bir özellik.